Kemal abi artık taktik çalışma fırsatını daha fazla bulacağız. Yeni gelenler uyum sağlama fırsatı bulamadı. Onlarla kaynaşacağız diyor Okan Hoca. Yeni gelenleri nasıl buldun Galatasaray'da? Erken mi?
Sor bakayım isim.
İşte stoper çok konuşuluyor. Cuesta sonradan oyuna girdi, penaltıya sebebiyet verdi.
Geç.
Sağ bek Frankowski fena değil diyorsun.
İdare eder o.
Eren takviyesi var.
Eren tamam. Eren'i biliyoruz.
Ahmet Kutucu var. Gerçi bu maçta sonradan süre aldı ama.
İşte burada dur. Burada dur. Ahmet Kutucu'yu sen ne yapacaksın Okan Hoca? Bu benim şahsi görüşüm. Yanılabilirim. Ama ben almam.
Lemina.
Lemina'yı alırım. Lemina tamam.
Şöyle bak, devre arasında alınan oyuncu sayısına ve <laughs> çaplarına bak yani, değil mi?
Tabii canım ya, bir cahil kopya çekiyorum arada atladığım var mı diye.
Yani bayağı güçlü.
Yani biz bile zorlanıyoruz artık.
Yaz transferinde anca bu kadar transfer yapılır yani.
Ve bak lafını unutma Güven. Bu transferde işte ekstra harcanan paralar, işte her neyse bir sürü kulübe ceza geliyor. FIFA'dan, UEFA'dan, bizim federasyon.
Evet.
Bunlara niye gelmiyor abi?
Ve onlar satışlardan da kazanıyormuş. Başka kazançları da var.
Vay canına sayın seyirciler.
Sponsor gelirleri var. Yayıncı gelirleri var. O yüzden.
Ama şunu da gözden geçirmek lazım. Galatasaray'ın transferleri, yani ekonomik yönden alkışlarken Galatasaray'ın transfer yapışını alkışlamak başka şey tabii de, yani alkışlayanlara söylüyorum. Bu Galatasaray'ın harcamalarıyla beraber ele alması lazım. Galatasaray istediği iki sağ beki sol beki klasik deyişiyle alabilmek için kaç para harcadığına bir bakmak lazım ve hala ikisi birden olmuş mu olmamış mı ona da dikkat etmek lazım. Yani
30 milyon euroya yakın bir bonservis var değil mi Levent abi? 1,5 yılda yaklaşık. Bekler için.
27 falan galiba.
20 mi? O civarda.
27.
27. Sen nasıl değerlendiriyorsun Okan Hoca'nın açıklamalarını?
Vallahi Türkiye'de algı çok fazla yapılıyor biliyorsun. Algı politikası çok önemli. Yine bu konuda en güzel lafı Fenerbahçe Başkanı Sayın Ali Koç söylemişti. Bende notu var. Türkiye'de her şey algıyla ilgilidir ve algı gerçeklerden daha önemli ve güçlüdür demişti kendisi. Doğru. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. <laughs> Yeni bir kampanya başladı biliyorsun. Galatasaray futbolcu kafayı sarıya boyatıyorlarmış. Oradan doping yapıyorlarmış diye.
Tamam mı?
Evet, öyle bir şeyler <laughs> okudum.
Okudun değil mi?
Gördüm sosyal medyada da çok.
Tamam. Hayır, bununla ilgili Galatasaray futbolcuları iyice araştırsın.
Nasıl nasıl nasıl? Pardon, duyamadım.
Doping, Galatasaray doping almış kadar koşsa herhalde
Ya biz zaten doping şeyi dönüp duruyor. Komplo teorisi de.
5-6 yapar. Futbolcular sarı saçlarını boyayınca nedir onun adı? Orada doping oluyormuş diye herkes sarıya boyasın. Doping oluyor. Hiç vitamin almaya gerek yok. <laughs> Ya doping almak için. Bu ya daha
Kim diyor bunu ya?
Ya şöyle bir iddia var işte.
çok yani
Sarıya boyatıyor ya oyuncular sürekli Galatasaray'da saçlarını. Onunla doping maddesi vesaire bir şeyler de.
bununla ilgili açıklama sordular. Bir madde çıktı biliyor. Açıklama yaptılar.
Ya
Doping için testler nereden alınıyor? Yani önceki idrardan alınıyor değil mi? Kan testinden alınıyor falan. Ya saç testlerinden başka şeyler alınıyor. Onu söylemeyelim ben onu. Tamam mı? Onun ne olduğunu herkes biliyor. Saçtan ne oluyor diye. İşin gerçeği şu. Algıyla yapılan bu. Okan Hoca istifa diye falan. Kim diyor ya? Bir 11 hafta kalmış hoca, hangi hoca getireceksiniz, değiştireceksiniz? Soruyorum. Namağlup 4 puan önde. Öyle veya böyle Galatasaray takımı gidiyor. Şurada diyorsun ki Okan Hoca gitsin. Bunlar Galatasaraylı olmaz. Doğru, haklı burada. Bu algıyı yönetenler var. Ama aptalca algı bunlar. Yani bu algılarla bu insanı bozamaz. Eğer Okan Hoca bunlara kafayı takarak yapıyorsa o zaman o uygulanan psikolojik baskıdan olumsuz etkiliyor demektir. Taraftar Galatasaray biliyor. Herkes işine bakıyor. Galatasaray başka çıkmış, arkası devam ediyor. Bu saatten sonra Okan Hoca'yı bu şartlarda göndermek Galatasaray yönetimi adına intihar olur. Saçma bir şey olur. Yani şapkadan tavşan çıkacak bir teknik direktörü bulamazsın. İstediğini yapmış olsun. Daha çok çöküşe götürürsün Galatasaray'ı. Ha dediği gibi Güven abi duraklama dönemi yaşamıştır. 17 maç doğru, sakatlıklar var. Transferler geç gelmiş. Ya Morata takıma girmemiş daha ya. 2 tane maç oynadı. Adanaspor oynayamadı, attı penaltıyı. Biliyorsun Ada sahadan çekildi. Bolu'da oynadı. Bir müddet golünü attı. Değil mi? Bir de kupada oynadı, sakatlandı Avrupa'da.
kupada.
Avrupa'da oynadı.
Tabii Avrupa'da da oynuyor.
Avrupa'da adamlar faydalanmadı. En iyi sezon başında en formlu oyuncu seni rakip sahaya çabuk götürüyor. Yunus sakatlandı Ajax maçında. Dizinden sakatlandı. Böyle önemli asetlerini kaybediyorsun. Yani takım kurarken. Kolay bir şey değil. Şimdi Galatasaray ideal 11'indeki kadroya baktığımız zaman bu kadro doğru bir kadro. Frankowski, Eren Elmalı, Davinson Sanchez, Abdülkerim, Kade Muslera, Torreira, Lemina önünde değişerek olsa bile Sara, sağ taraf solda Barış, sağ taraf Şarlayt, Yunus girer. İkisinden birini kenara çeker. Osimhen girer. Osimhen'in yanına maç gereği bazen çift santrafor olarak Morata girer. Yani bazen Sara'yı dinlendirirsin, Lemina oynar, Lemina Torreira yaparsın. Bir ölçüde Morata'yı orada istasyon olarak kullanırsın. Yani bağlantı oyuncusu olarak kullanırsın. Bunların hiçbirini yapamamış. Burada haklı. Galatasaray'ın önünde iki tane önemli maç var. Alanya ve Antalya, Akdeniz maçları bunlar. Bölgesi maçları. Bu maçtan 6 puan çıkartırsa lig arasına araya girecek.
Milli maç arasına girecek. Sonra bay haftasına girecek. Bunlar Galatasaray'ın hep nefes alması gereken. Telaşa, paniğe gerek yok. Ama lüzum sizlerle uğraşmasın. Galatasaray yönetiminin dışında da yönetimde olamayanlar da taht kavgalarına girmesin. Bu kadar söyleyeceğim. Tamam mı? Taht kavgalarına girmesin. Dışarıdaki algıyı da yönetmeye çalışmasınlar. Tamam mı?
Şimdi siz yılların gazetecisiniz. Manşeti atıyor. Sonra diyor ki bu kadarına gireceğim diyor. Devamı yok. Çok iddialı bir başlık var. Altını doldurmadın şu an. Sıkıştırmam lazım.
Doldurmak için değil. Onlar kendileri altını dolduracaklar.
Taht kim?
Onlar bilirler. Mesela çıkmışlar. Bunlarla beraber mi yaşıyorlar? Gece kulübünde yaşıyor diye ortaya bilgi atıyorlar. Fotoğraf koysunlar. Bak geçmiş dönemde Lemina geldiğinde biliyorsun bir olay yaşamıştı. Bizim gazeteden, Takvim Gazetesi'nden bir çocuğun makinesiyle ilgili bir problem yaşamıştı. Evet.
Lemina mı?
Lemina yaşamıştı. Doğru. Lemina bu konuda uyarılmış bir oyuncu. İkincisi biliyorsun OSİMHEN yaşamıştı. Bir şey ne derler onunla haber yapıldı. Bizde de her yerde de doğal olarak. Bunlardan diye şunu söylemeye çalışıyorum. Bütün gece hayatındaki yabancı futbolcuları takip ediyor musunuz? Ediyor mu bu arkadaşlar? Niye Galatasaray üzerinden sadece algı yapıyorsunuz?
Ama magazin muhabirlerine onlar denk geldiği için.
Magazin muhabirleri anlamında değil. Bunlar magazin muhabiri değil benim dediklerim. Magazin muhabirlerine saygı duyuyorum. Tabii ki onların görevi bu yapacaklar. Onları asla bu konuda eleştiri yapmıyorum ben. Ama sadece Galatasaray üzerinden algıyı yapmak doğru bir şey değil. Bak Ali Bey'in dediğine geliyor. Algı yaratıyorsunuz. Algı. Algı. Siz o gece kulübünde beraber misiniz onlarla? Beraber mi yaşıyorsunuz? Algısınız. Ha.
Yok, tahta oyunları dediğini ben diyorum.
Yani, evet. Taht oyunlarının ne onun adı, koltuk değnekleri olmasın bu algıyı yapanlar. Ne demek istediğimi anlıyorsun. Taht oyunlarının koltuk değnekleri olmasın o insanlar.
İsim vermeyeceksin herhalde.
Anlatabiliyor muyum? Tabii tabii. Hayır, ben neler olduklarını biliyorum. Ben o
Yok, şimdi sen söyleyince benim de kafamda bazı isimler canlanıyor ama dile getirmem doğru olmaz tabii.
başka isimler tabii yani bak şimdi biz gazeteci olarak herkes laf yerine oturur.
Senin söylemen gerekiyor.
Laf yerine oturur. Ben onlara bir şey söylemiştim.
Evet.
Zamanında bu insanlar beni hedef aldıklarını söyledim. Beni ateşe atarsınız ama dedim. Siz o ateşin odunları olursunuz sonra onlara dedim. Yani benden önce siz yanarsınız. Anlatabildim mi? O yüzden dolayı gazetecilik yapsak her yapalım. Dolayısıyla ben o gazetecilik yapmayıp sadece algı operasyonlarını işi yönetmeye çalışanlara uyarım benim burada.